Adilcevaz'ın Orta Mahallesi'nde oturmaktayım. İsmim Yaşar Şahin, Orta Mahalle muhtarıyım. 1959 doğumlu, 3 çocuk babasıyım. Adilcevaz'a gençliğimizi orta öğretimi Adilcevaz Lisesi'nde ortaokulu, liseyi okudum. Ondan sonra Adilcevaz'da esnaflık yaptım. En azı 20 yılımı esnaflıkla geçirdim. Daha sonra Adilcevaz'da mahallemin sorunlarını çözmek için mahallemizdeki vatandaşların bize teveccühünden dolayı siz bu işi götürürsünüz diye biz muhtarlığa talip olduk. Biz de bu göreve geldik. Elimizden gelen mahallemize her Görevi yapmaya talip olduk. Önceden aklımdan geçmiyordu. Nasip böyleymiş, geldik. Bir şeyler mahallemize yapalım, hizmet yapalım diye yola çıktık. Muhtarlığın zorluğu var tabii. Vatandaşın dediğini yapmak zorundasın. Yapmadığın zaman onlara karşı mahcup oluyorsun. Biz de bu sorunları en azından belediyeden hizmet alacağız ki vatandaşa veya şey yapalım, bildirelim. Tabii biz de muhtarları eleştirirdik. Biz de işin içine düşünce zor durumda kaldık. Şimdi yapamayacağımız işler var. Herkesin dediğini yapamıyoruz. Adilcevaz Van Gölü kıyısında ceviziyle meşhur, her türlü meyvacılıkla meşhur. Adilcevaz'ımızın güzelliği, yeşilliği, güzel bir kazamız. Ama iş sahası yok. 1,5 yıl zarfında okullara iki çeşme yaptırdım kendi imkanlarımla. Bir de vatandaşın bu mezarlıklara bazı şeyi var. Teveccühü, yani hizmet yapmamız için oralara elimizden geldiği kadar sallar döküyoruz, pirke dalıyoruz, oranın temizliğinde bulunuyoruz. Sularına, elektriklerine bakıyoruz oraların.
Orta mahallemizin yolları kötü. İçler acısı yani. Biz de bunları Sayın Belediye Başkanımıza izah ettik. Yapacaklarını söylediler. 1,5 yıldan fazla da söylüyoruz. Yapacağız diyor. Biz de bekliyoruz. Yaparlarsa memnun oluruz inşallah. Ayrıyeten bizim sağlık ocağımız atıl bir durumda. Biz buranın tapusunu falan özel idareden aldık. Bunun yapımı için sayın vekillerimize müracaat edeceğiz yani. Onların yardımlarını bekliyoruz. 3 mahalleye ait bir yer. Yer de bizim orta mahallede olduğu için müracaatını biz yaptık. Projeyi hazırladım. Şimdi şu anda projenin tapusunu falan çıkarttık. Dilekçemizi yazdık. Şu anda Sağlık İl Kurumu'na bildireceğiz, Başkan Müdürlüğü'ne. Oradan da nasip olursa vekillerimizi arayacağız. Onlar bize yardımcı olsunlar. Mahalle sakinlerinde Allah'a şükür bir sıkıntımız yok. Herkes sever, sayar, Allah razı olsun. O konuda bir sıkıntımız yok. Biz de onlara hizmet için geldik. Elimizden geleni yapacağız nasip olursa. Şimdi bu pandemiden dolayı gelemedik. Programlarımız vardı. Nasip olsa dedik kendi aramızda toplanır, bir görüşlerimizi alırız. Mahallede bazı toplantılar yaparız. Yapamadık. Ondan dolayı sıkıntı var, yapamadık.
Çocuk parkı yok. Nasip olursa çocuk parkı düşünüyoruz bazı yerlerde, yani mesire alanları var falan yapmak istiyoruz. Mesire alanı, en azından mesire alanı. O da eğer belediyenin imkanları bize imkan verirse düşünüyoruz yani öyle yapmayı. Alan var. Alan belediyenin kendi 4 dönüme yakın bir 4 dönümden fazla belki yeri var. Boş alandır orası. Orada düşünüyoruz en azından bir park alanı veyahut da bir mesire alanı. Orayı yaparlarsa biz memnun oluruz mahallemize. Okullar iki tane okul, bizim en çok okul olan orta mahallenin. Okullarda şimdi şu anda eğitim, öğretim biraz kısıtlı. Onun için onlardan fazla ilgilenemiyoruz yani. Önceden kazandığımızda gidip onlardan diyalogda oluyorduk. Sorunlarını bize söylüyorlardı fakat şu anda gidemiyoruz yani. Önceden ben 10 yıla yakın sosyal hizmetlerde çalıştım. Fakir fukaraya yardımcı oluyorduk. Gerçekten de her türlü imkanlar veriliyordu. Evler yapılıyordu, çatılar veyahut da yapı ne gerekiyorsa yani yapılıyordu orada. Para veriyorduk. Kömür dağıtılıyordu. Fakir fukaranın elinden tutuyorduk. Ne gerekiyorsa o yapılıyordu. Şimdiki süreçte yine veriliyor fakat toplantılar biraz kısıtlı olduğundan bu pandemiden dolayı kısıtlı.
Yine de kendi aralarında toplantıları yapıyorlar. Fakir fukara geliyor, evet. Geldiği zaman biz onları yönlendiriyoruz kaymakamlığa. Onlar oradan imkanları olduğu halinde veriyorlar. İmkanları olmayanlar zaten dilekçe halinde fakirlik kağıdı getirerek ve belediyeden veyahut da fondan biz onlara yazı yazıp onlar oraya gidiyorlar. Oradan gereken hizmet yapılıyor onlara. Memnunuz çünkü eğer bu yola çıktıksa vatandaşın hizmetini yapıyorsak ne mutlu bize. Mahalle sakinleri şimdiye kadar Allah'a şükür kimseden bir kırgınlığımız olmamış. İnşallah onların da yardımlarına koşacağız elimizden geldiği kadar. Buradan Adilcevazlara saygı ve selamlarımı sunuyorum. Elimizden geldiği kadar inşallah nasip olursa 5 yıl müddetinde elimizden gelen her işi yapacağız. Elimizden geldiği kadar. Bize yardımcı olurlarsa vekillerin, belediye başkanı, biz de onların sayesinde inşallah bir şeyler yapacağız. Bizim bütçemiz yok, bir şey yok. Biz de onların yardımıyla inşallah mahallemize yardımcı olacağız.